Hoş geldiniz arkadaşlar. Yine değişik güzel bir katlanır bisiklet bulduk. Ekonomik katlanabilir bisiklet serimizden devam ediyor olacağız. Markamız Bianchi Origami. 6 vitesli alüminyum kadrolu standart bir katlanır bisikleti inceliyor olacağız. Şu anda gördüğünüz gibi bisiklet katlı vaziyette. Evet, şimdi açalım bakalım bisikletimizi. Açık hali nelermiş, neler özellikleri varmış bakalım hemen birlikte. Evet, bisikletimiz arkadaşlar açıldı. Şimdi gelelim bakalım özelliklerine. Shimano'nun koldan çevirmeli Revoshift marka altılı vitesi var. Yeterli seviyede bir freni var. Şu kısmı alüminyum, şu kısmı plastik olan modellerden. Ön katlama mekanizması şu şekilde. Yenilerde sadece şu kafa kısmı olmuyor. Bunun kafası biraz daha böyle uzun olan modellerden ama Carrera'nın ve Bianchi'nin kullanmış olduğu standart modelin aslında aynısı. Evet, aşağı doğru indiğimizde çelik bir maşamız. Bu arada birçok markanın çeliktir. Sadece bunun değil, onu da belirteyim. Ama gövdemiz alüminyum. Evet, double jantlarımız var. Gördüğünüz gibi yine Carrera'nın ve Bianchi'nin kullandığı 20 x 1.75 standart bir yol lastiğimiz var. Şu orta katlama mekanizmamızı zaten 2020 model Carrera'lardan falan hatırlarsanız onun birebir aynısı, gayet güzel. İnsana güven hissi veriyor. Selle Royal marka deri bir selesi var. Şöyle göstereyim. Evet, alüminyum bir sele borumuz var. Katlanır pedallarımız var. Şu şekilde bakın göstereyim. Şöyle katlanıyor. Evet, gelelim bakalım. Arka tarafta yine Shimano bir aktarıcımız var. 14-28 Shimano marka rublemiz var altılı. Alüminyum bir işte arka bagajımız var. Yani bisiklet fiyatı düşünüldüğünde güzel bir bisiklet. Dediğim gibi elimden geldiğince artık ekonomik modelleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bisiklet fena değil arkadaşlar. Kimlere hitap eder onu da belirtelim. İşte sahilde, parkta vesairede ya da mahalle içi ulaşım için kullanacak olan, çok fazla kullanmaman, arada bir kullanırım diyen kullanıcılar için gayet yeterli alüminyum kadrolu güzel bir model. Keyifli seyirler.